Evet arkadaşlar. Ben neredeyim? Bu kapı ne? Twitter ne alaka? Aha, şunları bozabiliyorum ha. Bu ne? Haritalar. Ha. TNT'leri gösteriyor. Dur. Dur. Bak mesela burada bir sürü TNT varmış. Ben bir yaratıcı mod yapayım. Hemen varsayılan diyoruz. Evet. Şimdi bu yerden çıkalım. Ve bu kim lan? Stan kim? Aa. <laughs> Oo, bak bak bak, TNT'lere bak. Hepsini alalım. Hemen şunları alalım. Bir sürü TNT var. Hepsini bu videoda deneyeceğiz. İleriki videolarda da böyle bir kule falan yapacağız bunlarla. Dur. O zaman ben hemen şuradan kazayım, bir yerden çıkayım. Bunu aha. Aha böyle bir biyom koymuşlar. Hatta TNT. Dur. Ya bunlar TNT'ler. Biz bir orijinal TNT'yi de koyalım. O orijinal TNT şurada dursun. Şunları bir sıralayayım hemen. Sıralayalım. Hı. Evet. Normal sıradan TNT. Onun için ben bir boş yer bulayım. O kısmı keseceğim. Geleceğim. Ve evet, boş yer bulduk. İlk öncelikle kendin orijinal TNT ile başlayalım. Evet, sıradan hiçbir şey yapmıyor. Minnacık yeri patlatıyor. 2 çarpı TNT var burada. Bu demek oluyor ki 2 çarpı daha güçlü. Yani bu eşittir 2 tane TNT. Bakalım. Gerçekten doğru mu? Bak, ikili TNT. Şimdi normal TNT'leri öyle yapalım. Evet, ikili TNT çok daha güçlü. Peki dörtlü yapsam? Şu yerde bir tane saklayayım.
Ama bu TNT'ler uçuyor ya. Aha, 4 çarpı da böyle oldu. Yo, 2 ile aynıymış. 2 ile aynı etti. Ha, bir de 10 çarpı var. 10 çarpı çok güçlü demek. Bayağı güçlü. Oo, bak bak bak. Şunları toplayalım. Ama şu lapisleri atacağım. Ben bir orijinal kullandığımız TNT'leri atayım. Hı. O 40 TNT, 40 TNT. Bayağı uzaklaşmamız lazım. Bu birazcık lag yapacak. Şuraya ya da dur, madene koyacağım ben onu. Sonra da ah maden. Tamam, burada. Bu nasıl maden? Bu maden değil ki. Hadi bakalım, şuraya koyalım. Çok uzaklaşalım. Oo, XP'leri kazandık. Şunlara bak. Şunlara bak. Bunu ileride aşağıda bir denememiz lazım. Aha, dur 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 dur. O 100 TNT. Yok, burada değil. Orası bizim yerimiz olduğu için. Aha, maden maden maden. Bak bak, şimdi elmaslar nasıl karşımıza çıkacak. Bir tane koyuyorum. O elmaslar çıkar artık bunda da. Bunda artık elmas çıkar. Aha, dondu dondu dondu, gitti gitti oyun. Oyun gitti. Oo! Bu niye bu? Oo, başka maden de bulduk. Aa, elmasları bile var. Sanki. De bu ne? Bu niye böyle artı şeklinde? De şu ortaları patlatmıyor. 40. Şuraları böyle 40 yerleştireyim artı şeklinde. Oraları patlatsın bu 40'larda. Patlatacak mı bakalım. Evet, bunları da bir saçayım. Bari şunları Ha, oha. Oha, elmas elmas bul. Dur dur dur, çok lag var. Çok lag var, bekleyelim. Oha, bir sürü. Çok güzel oldu. Ha, çok tatlı. Da bu maden ne kadar büyükmüş. Bu maden harbiden dev gibi. Bu ne? 1.18 madenleri. Oh. Şuradan bir yerden çıkalım. Ve yeni TNT'mizi alalım. Oo, şimşek TNT. Bakalım şimşek TNT nasıl? Onu da bir burada deneyeceğim. Ve zaten yanımızda da Water ve Ice TNT var şurada. Oo! Oo!
Sese bak. Aha. Şurada da su. Yağmur yağdı. Şimşek vurduk. Yağmur yağmaya başladı. Aa dur, su TNT'sini burada patlatacağım bir de. Etki yaratmadı ki. Dur. Şurada birkaç tane koyalım. Lavanın yanına. Aha yapıyor. Aha yapıyor. Yo, yapmadı. Yok, bu gölet oluşturuyor. Bak mesela diyelim şu kısma. Lightning yaptık yanlışlıkla. Bak. 1, 2, böyle bir gölet koyalım şuraya. Ne oluyor? Bu TNT'ler hareket ediyor. Bak bak, o başladı bak. Bak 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 nasıl da gölet oluşturdu. Bir de Ice TNT varmış. Onu da burada deneyeceğim. De bu ne? Bu ne? Bu Lan oyun buglandı. Bu ne biçim bir harita? Çanklar bozulmuş. <laughs> Bozmuş oyun. Ve buraya kendi şeyini yapmış. Kendi biyomunu. Bu ne, bu ne? Buradan böyle bir suya falan çökmez mi? Çöker. Buz TNT, uzaklaşmam lazım belki. Dur şu koyunu buz yapsa. Aha. Yapma. Oha dur, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. Bir sürü koy şundan. Şu koyunu da bir dondur. Koyuncum don don don. Donsun koyun. Bu koyun donsun. Bak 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 bak. Bak nasıl da nasıl. Of çok güzel, çok rahatlatıcı. Çok rahatlatıcı. Of, uzaklaşalım, lag yaşarız. Şunları da bir atalım. Şu yeni TNT'leri koyalım. Bunlar da çok değişik TNT'lere benziyor. Bu ne? Firework TNT. Bunu da burada deneyeceğim. 1, 2, 3, 4 de ne kadar lag yiyorum ben. O uçtu. Aa, şuna bak. Aa, ne güzel patladı. Dur, aha köy buldum. O köyde bayağı güzel deneyler yaparız.
Burada nasıl olur? Burada fay hattı gibi bir şey var ya. Önceden burada deprem olmuş galiba Minecraft'ta. Oyunda nasıl olur bilmem. Belki eski bir oyuncu buraya 5-10 yıl önce buraya kamera shake kullanmış. Burada açılmış böyle veya bak burada deprem TNT'si varmış bir de. 10 kullanmış olmalılar. Bak mesela ateş TNT, bak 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 bak, köy yok olacak şimdi. Oo, bu çok iyi, bu çok iyi. Ateş TNT. Bak bak sesler bile geldi. Eski Minecraft bu. Trial Chambers kesin yok burada. Çünkü bu 1.18 1.19 falan. Kapı seslerinden anlaşılıyor. 1.20'den eski bu. Bak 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 nasıl yok olacak. Dur bir. Yok. 1.19'dur bu. 1.18 ya da 1.18 bu. 1.18 galiba. Mod 1.18'de yapılmış. O yüzden. Bu ne? End biyomu. End. Aa, teleportlandı. Teleportlanıyor. Ne oluyor? Oha, bloklar yaptı. Dur birkaç tane yapalım bundan. Bu da rahatlatıcı olandı. Buz TNT gibi. De bunlar niye teleportlanıyor ya? Şunları bir vur. O! O! Oo, ne güzel patladı. Oo, çok rahatlatıcı. Dondu. Bozuldu lag. Lag yaşıyoruz. O! Ne oluyor? Ne oluyor? Bütün bloklar uçuyor. Blok patlaması yaşadık. Meteor düştü sanki. O köy. Oo. Dondu dondu, oyun dondu. Yürüyemiyorum ha. Aa, bayağı beklememiz lazım da o sırada deprem TNT'si varmış. Kesin böyle bir hat açacak. Ve sonra böyle kamera şey olacak değil mi? Bak köylücüm kaç şuradan. Köylü kaç. Aha başladı. Oha lan, gerçekten bile ses geldi. O kadar gerçekçi ki sesi bile geldi. Dur. Bu bizim ev mi?
Allah Allah Allah, patladı gitti ev. Ev gitti. Dur dur, bundan bir sürü yapsın bak. Bakalım bütün köyü yıkacak mı? Böyle dev bir şey açacak mı? Bakalım çok güçlü olur inşallah. Hey aksiyon, bak bak başlıyor başlıyor. Allah Allah Allah. Çok güçlü. Oo, nasıl patlıyor. Bak yok oldu. Köylüler bağırdı, binalar gitti. Şuradaki kale duruyor. Aa bekle. Bir de bunlar uçuyor. Dur golemle denemeliyiz bunu. Golem yanıyor. Aha bak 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 bak, golem öldü. Aha üstüne düşüyor. Bak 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 bak. Bak golem gitti. Elmas TNT. Yes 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 yes. Minecraft bozulmuş. Dur elmas TNT'yi şu ileride deneyeceğim. Hayalimizin yapacak. Ve bir elmas bir ev yapacak galiba. Ay inşallah elmas ev yapar. Oo! Yapmadı. Yapmadı ama. Slime TNT varmış bir de. Her yer yapış yapış olacak. Her yer yapış yapış. Bak bak bak. Bak şuradan atlıyorum. Whee! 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 Oo. Trick shot. Trick shot yaptık. Dur 100 çarpıyla leg makinesi yapacağım. 100 çarpıyla leg makinesi yapacağım. Bir tane kutu yapacağım. Çok iyi olacak. Allah Allah. Bilgisayar gidecek. Bilgisayar patlayacak. Den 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 den. Den. Şu an bilgisayar gitti gitti. Gitti gitti. Oo oo oo. Şuna bak. Niye orada? Şuna bak. Dur dur. Elmas bulalım. Bu elmas çok karanlık oldu bura. Bir tane ateş bundan yapacağım. Ve altına üstüne de birazcık yüz koyacağım. Uzaklaşacağım, gideceğim. Şimdi bak bak donuyor. Dondu dondu dondu. Patladı. Bak ateş TNT'leri de geldi.
Ne oluyor? Oyun tamamen dondu şu an. Bak mesela şuradaki taşlar yok oldu. Aha lag gitti. Elmas bulduk mu? Yok. Dur bir tane daha 100 TNT patlatacağım. 100 gücünde. O süratlıdır. Sesinizi fullleyin. Ah, çok güzel ya. Aha elmas bulduk galiba. Onları kazmışız. Şurada lapis var bak. Bak mesela burada. Böyle bir tane hack var. Buradan böyle kazıyorsun. Burada XP falan çıkarsa doğrudur. Çıkmazsa yalan. Aha dondu dondu. Aha yüreğim ya. Elmas iki tane. Buldum. Bak bir tanesi burada. Şimdi onları kazalım. Nerede? Diğeri nerede? Diğeri yok oldu. Diğeri de aha buradaymış. Oo burada bir sürü 3 tane. 4 tane. Oha bir sürü elmas var. Bu TNT çok OP'miş. Bir tane buraya. Bir tane şuraya bak bak şimdi bir sürü elmas çıkacak. Göreceksin. Baba elmaslar gelecek şimdi. Bekle biraz. Şimdi elmaslar gelecek de. Videodan çıkma çıkma. Bak videodan çıkma. Bir videodan çıkıyorsunuz. Bedrock'a mı geldik? Hiçbir şey olmadı. Patlamadı bir yer. Bir yer patlamadı ki. O zaman dur. Şurada en son TNT var. Nedir TNT de biz ne biçim delik açmışız ya. Bu delikler. Şşş. Bu delikler çok büyük. Hatta şu ileride deneyeceğim onu. Sonra bir de normal Nether'da deneyeceğiz. Aa. Aa, Nether yapıyor bize. Kendini Nether büyütelim o zaman. Portal yok.
Patlat burada Nether TNT'sini. Aha, portal gitti. Oo! Bu ne? Yanan blok. Netherite. Bak burada 1, 2, 3 Netherite. 1, 2 Netherite. Bir sürü Netherite var burada. Burada 100 çarpıyı deneyeceğim. 100 yok 40 deneyeceğim. 40 Netherite patlar. Netherite patlar, o yüzden 40 tane deneyeceğim. Bak bak şimdi kesin o Netherite patlayacak. Dondu. Bir sürü Netherite ve quartz bulduk galiba. Yok. Onların hepsi patladı da. Denedin. Şu ileri gidelim. Nerede normal Nether açılıyor? Oraya gideceğim ben. Dur. Ya donma. Ha, donmamış. Tıklamamışız. Ya yanlış yere. Aa tabii bu eski sürüm. Eski sürümde tabii çalışmaz. Eski sürüm. Bu mod eski yapıl. Eski mi mod? 1.18 falan. Ve şu an 1.22 geliyor. Dur dur dur. Aha dur. Dur. Aha hack buldum. Aa. Aa. Kapa şurayı bir. Hadi. Allah Allah. Aa, hayır. Her yer lava. Her yer lava mı? Şurayı da patlat. Kesin bir tane lava çıkacak. Evet, böyle olunca... Ne? Normal olan nerede?
Nether korkmadı. Aha, açılıyor galiba. Açıldı mı? Açılıyor bir yerde. Aha, bulduk bulduk. Sonunda sonunda burada. Şimdi bak, Nether Quake, Nether Quake. Bak, Nether Quake yapacağım şimdi. Nether'da End'i deneyeceğim. Aa, dur. Nether'ı büyüteceğim. Nether'ı büyüteceğim. Daha büyük bir Nether olacak. Ama bu piglinler git. Of, ne güzel oldu. Güzelliğe bak. Oh! Uçtum. Dur bakalım, ben fışkıracağım. Bak. Şunu. Oğlum, ne kadar çok lag var. Oyun dondu o. Bloklar aşağı düşüyor. Vur. Patla. Aha, uçmadık. Dur. Tamam, o zaman görüşürüz.